<sighs> Evet, başlıyoruz. Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Tir tir titriyorum soğuktan ya. Vallahi çok soğuk. Mgozef sarı. Şimdi bu Hacı dayı bize bir ikili atsa alıp direkt açacağız. Şöyle hele baktığım zaman sarı bir attı. Güzel bir taş kaçırmayalım bence ya. Hı? Hiç kaçırmaya gerek yok. İlk elden şansımızı kırmayalım. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Şu an 600 milyon çipimiz var arkadaşlar. Masada da Gül Dağı, İbrahim ve Emel var. Erhan üçlü fişi getir Erhan. Bakalım bir şansımızı deneyeceğiz ya. Ulan bir yedili altılı atmada. Aslında taşımıza mı gitseydik ilk elden ya? Gerçi şansımı da kırmak istemedim. Çünkü billeri yakalayamadık mı öldürüyorlar billeri. Sürekli bir ata ata ata. Emel açtı ke. Emel kafa mı vurdu ki acaba? Ya da normal mı açtı ki bilemedim. Emel serike. Hadi Emel, hadi Emel. Emel açtı ama hiç işlek vermedi zalimin kızı ya. Ya gerçi bu işlek. Ha bu da işlek. Bu da işlek. Şu üçlüyü atalım bir. Bir tane okey indirmiş 12'lere. Aslında biz açmasaymışız. Onlarımız perdi. 11'ler perdi. Başka bir şey yoktu. Hadi senin mavi onun içine tüküreyim.
Şimdi okeyimiz var. Perimiz. Bir perimiz tek var. Okeyli 60 sayımız var. Bir tane iki tane de çiftimiz var. Başka da hiçbir şey tane. Çok güzel. Aslında taşlarımız güzel ama çekebilir miyiz? Çekmek önemli çünkü. Bizim güzel taşlar çekmemiz lazım. Abi öyle bir yorgunum ki. Yemin ediyorum var ya aşırı yorgunum ya. Okey'in yerini çektik. Çok güzel. Şöyle bir 8'li, 9'lu, 7'li falan çeksek o siyah 4 de işimize yarıyor ama. Abi çok güzel taş çektik. Elimiz şu an 2 taşa. Bir siyah 8'li, bir kırmızı 7'li. Ne bileyim. Siyah 11. Bir dakika şu kırmızı 5'i bir atalım bakayım elimiz ne oluyor bir çözmemiz lazım. Çünkü kafa atabilme ihtimalimiz olabilir. Hadi canım. Biz ne attık ona ya? Biz hangi taşı attık? Beşli attık ama kırmızı mı attık? Tüh. Lan elimiz de tek ya. Büyük ihtimalle bu el gitti, açmaz. Yo pardon, elimiz açık. Elimiz açık bitmiyor ki. Yapma sistem ya. Yapma be. Şu onlar ikisinden biri gitse ikisi de gitmiyor. Şansıma tüküreyim. Siyah 10 gitmiyor, 11 gitmiyor, 12 gitmiyor. Öyle bir alaştı var ya. Ahmo üçlü fişi getir Ahmo.
Şimdi sarı 10 gidiyor. Mavi 10 gitmiyor. Siyah 5 gitmiyor. Neyse şöyle açalım gitsin ya. Harbiden şuna bak, işlek verse var ya kafa atacağız ya. Çabuk şarj bitecek çabuk. Hiç işlek vermedi var ya. İyi bakalım, devam ki. Şöyle ilk elleri değerlendirmemiz lazım ya. 1, 2, 3, okeyle 4. Seri hiç ümidim yok seri açmaktan yana ama. Oo, sistemde taş çektirdim bana böyle ya. Şu siyah 5 bir gitsin bakalım. Şu an elimizde büyük benzer yok. Büyük benzer çekmemiz lazım. Skora da baktığım zaman 30, 233, 231, 404. Şu an iyiyiz. Okey'in yerine attı ama açabileceğimiz taşımız yok maalesef. Kafaya mı gidiyor acaba bu Emel? Ya da çifte mi gidiyor? Çifte gidiyor sanki ya. Çifte gidiyor. Direkt çifti de açmak istemiyorum. Şimdi birine hazır el vermiştir. Çift falan bekliyordur. Yani bu belli olmaz. Ya da Emel mi çift açacak? Beni taşladığına göre o çifte gidiyor gibi görünüyor. Benzer çekemedim. Şöyle benzer çekebilsem seriyi bozmayacaktım da. Sarı 12 bizdeki boş taş çok güzel. Valla okey koyacak taşımız yok. Maalesef çıkmış taş yok. O yüzden şunu şöyle yapalım. Şu çift aç. Gitmiyor. Şu sarı 12'yi al. Kırmızı 1. Kırmızı 6'yı işle. Şunu işle. Şunu şöyle en büyük taşa ver. 8 gitmiyor maalesef. Şunu da at gitsin.
Yani kadında 13 olsaydı okeyleri 13'e verirdi. Ya da okey indirmese miydik acaba ya? Çözemedim şu an. Şimdi şu taşı bir alalım. Okey şöyle verelim. Şunu şöyle işleyelim. Şu sarı 2'yi de atalım. Hay senin rengine tüküreyim. Neyse gene en azından işlek çektik. Yani gayet güzel gidiyoruz. Önemli olan bundan sonrası. Bundan sonra devam ederse sistem el vermeye süper olacak. Ama vermemiş. Çift çift de yok. Bir iki tane çiftimiz var. Açma ihtimalimiz de çok sıkıntılı. Yani geldi mi şansımızı kırmayacağız. Böyle çok okey mokey çekmediğimiz halde normal taş çekersek ya da atarsa alıp açarız. Şu an tek açar taşlarımız ya bir mavi 9 derken 99 oldu. Şu çifti bozalım bir. Şimdi şu 9'lar per. 11'ler de per. Bizim elimiz bir kırmızı 3'e açıyor. Siyah 5'e açıyor. Kırmızı 5'e açıyor. Mavi 9'a açıyor. Bir onluyu açıyor. Yani açarsak güzel olur. Ne attı? İşimize yaramıyor. Sarı 4 çektik. <coughs> Ben böyle ellerden korkarım açıkçası. Böyle ellerden korkacaksın abi. Çünkü biri açıyor, ondan sonra biri de kafa atıyor. Yani oyun hiç oluyor. Şöyle bir yanman çekseydik en azından ya, açsaydık şu eli. İçimde kalacak yoksa var ya.
İbrahim açarsa yüksek açar ha. Lan 99'a bir taş çekemedik ya. Vallahi çekemedik. Bak kesin bizim açar taşımızı atacak. Atmadı. Kırmızı 11 çektik. 110. Yani bir tur beklese direkt açacaktım vallahi. Siyah 12'ye de açıyorduk. Tüh. Şu an hani bir onlu ya da mavi 9 dışında ya da mavi 12 de olur. O taşların hepsini elimiz açıyor ama Emel sanki bize sallayacak ama renkten gidecek. Sallayacak gibi sallamadı. Senin var ya sistem. Harbi şuna bak ya. Sarı 10, sarı 13, mavi 9, kırmızı 10. Hepsini elimiz açıyor diyor. Ben ne dedim size, bu ellerden korkacaksınız. Çünkü böyle eller gelmezse sistem açtırmaz. Kolay kolay. Vallahi bacım sen de haklısın. Sana hiç el vermedi sistem. Sonuna kadar haklısın. Şimdi nasıl bir elimiz var? Yani taşlarımız iyi. Kötü değil, iyi. Çok iyi de değil, çok kötü de değil ama güzel yani. Elimiz şu an açık. 1, 2, 3 tane de çiftimiz var okey ile beraber. Güldağı son çiftini basmış. Harbiden sistem ona hiç el vermedi ya. Te. Lan siyah 7 yerine mavisini çekseydik, sarısını çekseydik. Skora bir bakayım. Ona göre el açacağım. Yani şöyle bir 9'lu 7'li falan çekersem, yandan atarsa alırım. Kendim çekersem beklerim diyeceğim. Bekleyeceğim ya. Taşlarım güzel. Güzel bakarsınız kafa mafa falan bir şey olur.
Hay ben senin gibi sistemin ya. Hele bak ya. Keşke biraz da taş çektirseydin sistem. Ama bir battaniye falan bir şey getir lan. Üşüyorum. Yemin ediyorum çok uykum var. Bir çay içip yatacağım direkt ya. Yoksa uykusuzluktan öleceğim. Şimdi bu taş atsa da almanın bir anlamı yok. Çünkü oyun tek el değil. Boşuna son taşı da Gül Dağı'na götürmeye gerek yok. Bak 2 saattir bekliyoruz, çekemiyoruz. Yeni geliyor. Emel'in açmaması çok güzel olur. Aramızdaki fark açılır en azından. Kafa atarsa boşu boşuna 50 sayı yiyeceğiz ya. Kaç açtı? 120. Okey de bize salmış. Şimdi şu mavi altı gidiyor. Şu da gidiyor. Biz kırmızı 8, bir mavi 8. Çekemedik. O 6'yı atmasaymışız elimiz bitik. İşte açmasam elim kafa atıyormuş arkadaşlar. Çünkü hiç taş falan kaymadı ya. Yani kafa atabiliyormuşuz. Hadi bakayım başka perimiz var mı? İkilerde per 75. İçimden bir his bu oyunu kaybedeceğiz diyor. Ama bakalım.
Şöyle var ya, el açmıyorum açmıyorum, şöyle yükselmesini falan bekliyorum ya, yükselmiyor. En sonunda açıyorum, açtıktan sonra da taş çekiyorum ya, çıldırıyorum ya harbiden. Yani o kadar bekliyoruz, taş çekemiyoruz. Eli yüksek açalım diye. Of ulan o siyah 6, o sarı 4. Hadi bir taş çekemedik. Şu an bir 8'e de elimiz açıyor. 8, 9, 12 hepsini elimiz açıyor. Yani şu an İbrahim'le şey kafa atsa ne oluyor Gönül Dağı? Skorlar eşitleniyor. Ama elin açmaması lazım. Çünkü açarsa son el kesin el gelmeyeceği için kaybederiz. 200 sayı var çünkü aramızda. 220 sayı var. Yapma abi ya. Harbiden hepsi benzer taşlar mı sistem? Aha, çift açtı. Çift açtı ve kafaya zemin hazırladı maalesef. <coughs> Bu İbrahim bize inat mı altıları atıyor ya? İçim gidiyor şu an var ya o altıları. Hay ben senin gibi sistemin ya. 3 attım, 3 çektim. Bu nasıl bir şey ya? Son taş açtı, kafayı yedik büyük ihtimalle. Aynen öyle. Bak ben biliyorum o taş çekemiyorum ya. Ben o taşı çekemediğimde biliyorum kafayı yiyeceğimi. Yani bariz ortada zaten sistemin kafa attıracağı. Kendini mi tebrik ediyorsun abi?
Bak bak nasıl küfüre başladı bak. Senin de o sana öyle yazanların da hepsinin karakterini üst üste koyayım. Çiftimiz de yok ya. Şimdi bizim çıkmış taş takip etmemiz lazım, o da yok ki. Ekrem Ekrem kadar başına taş düşsün. Abi 4 tane çift. Aa, çiftimiz açıkmış lan. Yap ya, 101 ne alaka ya? 101 yedik ya. Allah'ım ya sabır ya. Hadi gel de şimdi çıldırma ya. Gerçi İbrahim açtı. Bak bak İbrahim'in köpeği bak. Nasıl zorlarına gidiyor. Dönüşümüz bazılarına baya dert olmuş ya. Al sen şunu git oyna.
Şu kafa yememiz çok kötü oldu ya, var ya. Tüm oyunun kaderi değişti. Amortiyi aldık. Arkadaşlar videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarımız da varsa abone olursa çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.